Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren haber ve gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yüzde on beş nokta yetmiş beşlik zamlı maaşlarını S S K'lı vatandaşlarımız, S S K emeklisi vatandaşlarımız on yedi Ocak'tan itibaren zamlı olarak almaya başladılar. Değerli izleyicilerimiz, yine Bağkurlu vatandaşlarımız tahsis numarasının son rakamına göre her ay aldıkları gün bu ay alacakları maaşları zamlı olarak değerli izleyicilerimiz yüzde on beş nokta yetmiş beşlik zamlı maaşlarını hesaplarında görecekler. Bir kısım vatandaşlarımız on yedisinde ve on sekizinde zamlı maaşlarını çekmiş oldular değerli izleyicilerimiz. Memur emeklisi vatandaşlarımız, e, maaşlarını biri ile beşi arasında aldığından dolayı onların maaşları zamsız olarak yattı. Zam farkları ise yüzde on bir elli dörtlük zam farkları, e, bu ay içerisinde ayın sonlarına doğru değerli izleyicilerimiz muhtemelen yatacaktır. O gelişmeyi de takip edip sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Önemli haber ve gelişmelere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.